Kula kulluk yakışır. Sultana sultanlık yakışır. Dosta dostluk yakışır. Ente Mevlana diyoruz, okuyoruz. Ey Rabbimiz, sen bizim dostumuzsun. Cenab-ı Hak bizlere dostluk gösteriyor. Bu kadar azgınlığımıza rağmen hafizan Allah şirke, küfre, isyana, tuğyana düşmemize rağmen Cenab-ı Hak defahatla ve defahatla ve defahatla bizlere sesleniyor. Gel kulum, gel dostum, gel. Biz dostum diyoruz da ente Mevlana fensurna, Cenab-ı Hak da bize dostum diyor. Ben sizi dost tuttum. E dost dostla ne yapar? İki kelam söyleşir. Dost dostla iki kelam söyleşir. Kur'an sesleniyor. Cenab-ı Hak Kur'an'da sesleniyor. Gel diyor, seninle sohbet edelim diyor. Şimdi Kur'an'ı okuduğun zaman, Kur'an-ı Azimüşşan'ı açtı. Karşında bir musaf yok, bir kitap yok, harf yok, hereke, hareke yok, esre yok, kesre yok, o yok, bu yok, tecvid yok, lafız yok, madde yok, mana yok. Orada Allah var, Allah. Allah, Allah'ın kelamı var. Yani dehre sövmeyin, dehir benim. Kur'an benim, Kur'an Allah. Kur'an Hazreti Allah. Ne güzel yapmış. Analarımız, babalarımız, ceddimiz. Almışlar, öpmüşler, başı üzerine koymuşlar. Abdestsiz ele almamışlar. Şu inceliğe bak, şu zarafete bak. Allah ile olan muhabbete bak. Hasbinallah ve ni'mel vekil deyişlerine bak. La havle ve la kuvvete illa billahil alil azim okuduklarına bak.
Ne güzel. İşte biz de ecdadımız gibi Kur'an'a hürmet göstereceğiz, Hazreti Kur'an'a tazim edeceğiz, Hazreti Kur'an'a ikram edeceğiz, Hazreti Kur'an'a. Hocam tazimi hürmeti anladık da nasıl ikram edeceğiz Hazreti Kur'an'a? E, Hazreti Kur'an'a ikram edeceksin. E, ne yapacaksın? Hazreti Kur'an'ı ağırlayacaksın. Evine bir misafir gelir, ne yaparsın? Alırsın, güzelce oturtursun. Ondan sonra aç mısın, tok musun, bir ihtiyacın var mı? Hemen getirir, önüne bir sofra kurarsın. Evvelkiler gündüz vakti bir yere gittiğinde hemen sual etmezlerdi. Hemen getirirlerdi, bir soğuk ayran verirlerdi. Hemen de önümüze bir sofra getirip koyarlardı memlekette. Aç mısın, tok musun diye dahi sormazlardı. Bir misafir vardığımızda hemen getirir bir sofra. Efendim hocam ne yersin içe? Yok, sormak dahi yok. E, Kur'an'a ikram edeceksin. Şimdi Kur'an'a deyince bize demiyoruz, Hazreti Kur'an'a diyoruz. Hazreti Kur'an'a ikram edeceksin. Hazreti Kur'an'ı yedireceksin. Hazreti Kur'an'ı en güzel şekilde içireceksin, ikram edeceksin. Yani Hazreti Kur'an, Cenab-ı Hak dilinde öyle buyuruyor. Ey kulum, ben hastalandım, ziyaretime gelmedin. Ben acıktım, iki lokma vermedin. Ben susadım, bir bardak su ikram etmedin diyor. Allah diyor bunu. Allah diyor. İnsanda Allah'ın sırrı vardır. Allah'ın sırrı vardır. Kur'an'ın emirlerine muti olmak, Kur'an'a ikram etmektir. Kur'an'da sana namaz kıl diyorsa Cenab-ı Hak, namaza eğilmen, rükû ve secde etmen, Kur'an'ın susuzluğunu gidermektir. Evinde Kur'an bulundurup da azimüşşan, Kur'an'ı açlıktan ve susuzluktan öldürenden daha zalim kim vardır bu alemde? Evine gelmiş bir misafir, bu ay gelmiş, inzal etmiş Cenab-ı Hak. Hazreti Kur'an evimizde. Şimdi Kur'an'a ikram edeceğiz. Kur'an'ı tatbik edeceğiz. Kur'an'ı amel edeceğiz. Amel edeceğiz. Cenab-ı Hak bizlere bu manaları anlayabilme ve bu manalarla amel etme lütfunu bizlere ihsan eylesin.